Merhaba sevgili Aslan Burcu dostum, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Umarım iyisinizdir sevgili aslanlar. Güneş, Ay ve yükselen Burcu Aslan olan tüm arkadaşlarımı şu an videoma bekliyorum. 27 Mart 2023 haftası kahve falınız için şu an buradayım, karşınızdayım değerli dostlarım. Eğer sizler de videonuzu açtıysanız, benim kanalımdaysanız tekrar hoş geldiniz. Neyse haliniz, çıksın falınız diyerek sizler için kapatmış olduğum, niyetlendiğim fincanı kaldırıyorum. Tüm aslan burçlarına özel yorumlayacağım. Evet, bakın sizler de görün. Sevgili aslan. Fıçı çıkmış ama bu hafta biraz dalgın gibi olacaksınız ya da dalgınlığınızdan kaynaklı bazı kazalar, istenmeyen durumlar gerçekleşebilir. Sevgili Aslan Burcu. Bir gece aleminde misiniz? Bu tarz bir yerdesiniz. İstenmedik durumlar gerçekleşebilir. Başınız belaya gelebilir. Dikkatli olun. Ya da eğlenceye çok mu aşırı düşkünsünüz? Bu düşkünlüğünüz, para harcama olasılığınız yüksek. Bir okulla ilgili bir sorun yaşamışsınız eğitim hayatınızda ya da geçmişte yaşanmış da olabilir. Okulunuzu yarım bırakmak durumunda kalmışsınızdır ya da istediğiniz okul olmamıştır. Okulunuzu bırakmak zorunda kalmışsınız ya da oradaki yaşanılan derslerle ya da hocalarınızla yaşamış olduğunuz sıkıntılardan kaynaklı olabilir ama bu hafta okulla ilgili, eğitimle ilgili bir devam kararı alabilirsiniz. Tekrar okula dönme kararı alabilirsiniz. Belki eğitimcisiniz, belki bir öğrencisiniz ama bu karar sizi oldukça mutlu edebilir. Her an bir iş haberi gelebilir bu hafta. Müjdeli bir haber var. Bekliyor musunuz? Ya da bir başvurunuz var mı? İş güç sahibi oluyorsunuz sevgili aslanlar. Uzaktaki bir kişiyle o kadar çok görüşmek istiyorsunuz ki bu yakınınız mı? Aileden biri mi? Arkadaşınız mı? Bir beyefendi. Eğitim için mi gitmiş? Çalışmak için mi gitmiş? Bu kişiye bir özlem var. Hasret var. İnşallah bu hasret bitiyor. Bu hafta bir konuşma, görüşme, belki de dargınsınız, görüşmüyorsunuz. Başka nedenler girdi araya ama bu kişiyle görüşeceksiniz. O da sizinle görüşmeyi istiyor. Hayal değil.
Bu kişi ya da siz bir ülkede, yabancı bir ülkede bir sorun mu yaşadınız ya da oraya yerleşme, orada yaşama ya da bir düzene ayak uydurma ile gibi bir sıkıntılar yaşanmış ama ya da şu an oradasınız, yaşıyorsunuz bazı evraklarla ilgili ya da prosedürle ilgili ya da oradaki hükümetle ilgili ama bu kapı açılacak. Oradaki şartlar değişiyor, engeller kalkıyor. Belki gitmek istediğiniz bir ülke de olabilir. Bu ülkeyle ilgili kapılar açılıyor. O engellerin kalkmasıyla da belki de siz o kişinin yanına gideceksiniz. Siz de onunla o ülkede yaşama kararı verebilirsiniz. Yani bir sürpriz olaylar var. O uzaktaki deniz aşırı bir ülke. Bakın kuyruklu yıldız çıkmış. Deniz aşırı bir ülke. Belki de bir kıta. Sürpriz bir evlilik teklifi var sevgili Aslan Burcu. Hem de hiç beklemediğiniz bir kişiden geliyor bu evlilik teklifi. Hiç kondurmadığınız bir kişiden. Birinden borç mu istediniz ya da borç mu almak istiyorsunuz ya da yardım mı istiyorsunuz? Borçlarınızı kapatmak için ya da bankadan mı istiyorsunuz? Böyle bir isteğiniz var. Kabul ediliyor. Bir para geçiyor elinize. Borçlarınızı kapatmanızda yardımcı olacak bir para. Bir bel ağrısı yaşayabilirsiniz sevgili Aslan Burcu bu hafta. Belinizde bir ağrı ya da sırtınızda bir yoğun ağrı, fiziki bir acı hissedebilirsiniz. İbadet için ya da ziyaret için böyle kutsal bir yere, türbe gibi bir yere ziyaret yapmak mı istiyorsunuz? Bu ziyaretinizi bu hafta gerçekleştirme şansına sahip olabilirsiniz. Bir uzak akrabanız var. Bu uzak akrabanızda bir konunuz var. Ortak bir konu. O da siz de birbirinizden hoşlanmıyor gibisiniz. Geçmişte bazı olaylar yaşanmış, sürtüşmeler yaşanmış, bir anlaşmaya varılamamış. Tekrar bir araya gelme durumunuz olabilir. Babanızın bir akrabası bu kişi. Sorun ya da problem neyse anlaşma yoluna giderseniz her şey hallolacak. Çünkü geçmişte yanlış anlaşılmalar çok olmuş. 2 kişi ya da 3 kişi bilemiyorum. Bu kişiler birbirleriyle hiç konuşmamışlar. Arada laf taşıyan insanlar var, akrabalarınız var. Yanlış anlaşılmalar çok fazla. Yanlış bilgilendirilmişsiniz her konuda.
O geçmişte yaşadıklarınızı geçmişte bırakın. Çünkü eğer bir araya gelir anlaşırsanız birçok konu da aslında aydınlanmış olacak. Bu akrabalık ilişkilerinize ya da bir miras meselesi de olabilir. Bu konuda artık ortaya çıkacak. Her şey aydınlığa kavuşacak ama sizlerin görüşmesine bağlı, anlaşmasına bağlı. Her iki tarafta ya da babanızın akrabaları da rahat edecekler aslında bu anlaşmadan sonra. Sizin faydanıza sevgili Aslan Burcu. Sürtüşmeyi devam ettirmenin hiçbir tarafa faydası yok gibi. Bakın papatya çıkmış. Eğer anlaşılırsa çok olumlu. Maddi olarak da bazı gelirleriniz olacak aslında bu görüşmeden sonra. Maddi kaynaklarınızda da bir artış var. Bir uzun yol daha çıkmış ama bu uzun yol sizi güçlendirecek bir uzun yol. Bu seyahat sonrasında hayatınız çok değişecek. Sevgili Aslan burçları, bu seyahate çıkın. Sizin için her şey daha farklı olacak inşallah. Eşik çıkmış ama bir sınava mı hazırlanıyorsunuz? Ya da sınava hazırlanan kimse, bu kişi başarıyla inşallah çıkacak bu sınavdan alnının akıyla. Dostunuzla düşmanınızı ayırt edeceksiniz bu hafta. Bir dostunuzun da düşman olduğunu aslında göreceksiniz sevgili Aslan Burcu. Şaşırtıcı olaylar var. Ev sahibi olmayı mı düşünüyorsunuz? Böyle bir düşünce içerisinde misiniz? Bu alacağınız borçla ya da bankadan alacağınız ya da yakınlarınıza alacağınız borçla bir ev alma şansını yakalayabilirsiniz. Bir de operasyon geçiren birisi var. Bu karar oldukça zor verilmiş bir karar. Ama bu operasyon geçirilmesi gereken bir operasyon, bir ameliyat. Çok beklenilmiş, çok bekletilmiş, zaman kaybı olmuş sevgili Aslan Burcu. Bir an önce bu operasyonun geçirilmesi gerekiyor. Bir ilişkide ya da evliliğinizde bazı sürtüşmeler mi var, sorunlar mı var, bazı belge ya da resimler var gibi, şantajlar var gibi sevgili Aslan Burcu. Bu mu düşündürüyor sizi? Özellikle öfke duyduğunuz birisi var. Yani bir ayrılık yaşanmış ya da her an ayrılık yaşanabilir bu ilişkide bazı belgeler, resimler yüzünden.
Çevrenizde çok fazla arkadaş istemeyeceksiniz bu hafta sevgili Aslan Burcu. Seçici olacaksınız. Sayılarını azaltıyorsunuz. Dostlarınızın, arkadaşlarınızın sayısını azaltıyorsunuz. Dostunuzla düşmanınızı ayırt edeceksiniz ya, belki onun neticesinde olabilir. İşlerinizde başarılısınız. Sadece duygusal hayatınıza fazla zaman ayıramıyorsunuz. Yoğun çalışmanın etkisi de olabilir tabii ki bu. Özellikle ilişkinizdeki eğer şu an bir bozulma yaşıyorsanız bu işinize, kariyerinize yoğunlaşmanızdan kaynaklı. Çocukken geçirdiğiniz bir hastalık ya da bir rahatsızlık bu hafta tekrar ortaya çıkabilir sevgili Aslan Burcu. Hastanedesiniz. Bir mahkemeyle uğraşmak durumunda da kalabilirsiniz. Bitmeyen bir mahkeme sizi zorlayabilir. Dinlenin sevgili Aslan Burcu. Dinlenmek için zamanlar ayırın kendinize. Bir para meselesi var biriyle halledemediğiniz, alacak verecek meselesi. Bu konuşma bu hafta yapılacak. Gizli kalmış konular var, üstü kapatılmış. Sizi strese sokuyor. Neyi saklıyorsun sevgili Aslan Burcu? Sakladığın ne? Bu gizli kalmış konularla ilgili biriyle görüşeceksiniz. Bu kişiden nasihat alacaksınız. Hayatınızı değiştirecek kararlar alacaksınız bu hafta sevgili Aslan Burcu, ama iki kere düşünün lütfen alacağınız kararlarda. Kısa bir yolunuz var. Bu yolculuk çok kısa ama hemen döneceksiniz. Yani belki kalmak için gideceksiniz ama fikrinizi değiştireceksiniz. Belki bir telefon mu alacaksınız? Bu yolculuktan hemen dönüyorsunuz. Ya da dönmek durumunda kalabilirsiniz. Kitap açık bakın. Bildikleriniz çok fazla, öğrendikleriniz ya da bu hafta çok fazla kitap okuyacaksınız ya da bilgi edineceksiniz. Bir konuyla ilgili araştırdığınız neyse bu bildiklerinizi de paylaşacaksınız. Paylaşmak sizi çok mutlu edecek bu hafta. Öğrendiklerinizi paylaşmak sevgili Aslan Burcu ruhunuza iyi gelecek.
Babanız uzakta mı? Çok uzakta çıkmış. Onu düşüneceksiniz bu hafta. Ona yoğunlaşacaksınız. Bir öğretmeninizin etkisinin üzerinize çok olmuş sevgili Aslan Burcu. Bir eğitimci. Size çok faydası olan bir eğitimci. Bu öğretmeniniz aklınıza gelecek. Düz çizgi çıkmış bakın. Onun sizin hayatınıza kattıkları çok fazla. Yani ya idolünüzde ya da onun çizgisinde ilerliyorsunuz. Bu öğretmeniniz bu hafta onun söyledikleri sizin yaşamınızı oldukça etkileyecek. Devlette çalışan kim bir itibar kaybı yaşayabilir bu kişi. Özellikle kariyeriyle ilgili bir kayıp yaşayabilir. Dedikodular var. Bu kişinin itibarını kaybetmesini sağlayan çevresinde. Evliyseniz eşinizin ailesiyle çok sık görüşebilirsiniz bu hafta. Sizin görüşmenizi sağlayacak olaylar üst üste yaşanıyor eşinizin ailesinde. Bir kişi var böyle ailenizi düşünüyor sevgili Aslan Burcu ama aileden birisi değil. Bir yakınınız değil ve bir ailenize bir iyilik yapacak bu kişi. Bakın örümcek çıkmış. Umulmadık bir zamanda bir iyilik yapacak. Umulmadık bir hediyesi var. Sizin ailenizi düşünüyor çünkü. Siz tek başınıza güçlüsünüz sevgili Aslan Burcu. Kimseye ihtiyacınız yok. Özellikle çalışıyorsanız çalıştığınız yerde başka kişilere ihtiyacınız yok. Kendiniz her şeyi yapabilecek güçtesiniz. Bu hafta aslında bu gücünüzün farkına varacaksınız. Kendi başınıza yaptıklarınıza siz bile şaşıracaksınız. Aşk hayatınızda da. Eğer yalnızsanız bu yalnız kaldığınız süreleri ya da bu hafta yalnızlığınızın aslında sizi ne kadar çok güçlendirdiğinin farkına varacaksınız. Yanlış bir insana kapılıp gitmeyeceksin sevgili Aslan Burcu.
Ya da böyle bir teklifi reddetmiş olabilirsin ve bu kişiyle ilgili haberler alabilirsin bu hafta. İyi ki de teklifini kabul etmemişim diyebilirsin. Çünkü yanlış bir ilişki, yanlış bir kişiye kapılıp gidebilir misiniz? Sürüklenebilir misiniz? Kendi başınıza kalmanın aslında güzelliğini de yaşayacaksınız. Ya da bu tercih sizin olacak bu hafta. Hane içerisinde yoğun bir tartışma var. Küçük bir şey çok büyütülebilir bu hafta. Küçük bir sorun aile içerisinde çok büyük bir sorunmuş gibi yaşatılabilir, yaşanabilir. Aile içerisinde uzağa giden birisi var. Bavulu hazır artık, elinde. Her an seyahate çıkabilir. Kontrolcü olan birisi var aile içerisinde. Sürekli kontrol ediyor her şeyi. Oldukça da baskın, kontrolcü birisi. Bu aile içerisinde aslında yaşanan olayları da bu kişi tetikliyor. Sorunları da bu kişi tetikliyor. Evet sevgili Aslan Burcu, beğendiniz mi yorumumu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, buradan beni takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın efendim.